Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çiğ börek yapacağız arkadaşlar. Yoğurma kabıma 4 su bardağı unu aldım. 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamuru toparladım. Şimdi tezgahıma alacağım ve orta yumuşaklıkta bir hamur yoğuracağız arkadaşlar. Çok sert olmayacak. Çok da yumuşak olmayacak. Şimdi hamurumu tezgahımda bir güzel yoğuruyorum. Yumuşak bir hamur oldu. Çok sert olmayacak dediğim gibi. Şöyle hamurumu şimdi yuvarlıyorum. Ve küçücük küçücük bezelere ayıracağız. Hamurları bu şekilde hazırladım. Üzerlerini kapatalım. 15 dakika dinlenmesi yeterli. Biz de şimdi iç harcımızı hazırlayalım. İç harcımız için 250 gram kadar kıyma ve bir tane soğanı rendeledim. Soğan ilave ediyorum. 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Bir bardak suyumuz var. Su ilavesi yapıyorum. Suyun tamamını koydum. Bir su bardağı su kullandık ve iç harcımız hazır. Ne kadar sulu olursa o kadar güzel sürülmesi kolay olur. Bu şekilde siz de hazırlayabilirsiniz. Hamurlarımı açmaya başlıyorum.
Bu kadar yeterli. Şimdi şöyle yarım ay şeklinde kıymamı seriyorum. Çok kenarlarına gelmesin. İnce bir şekilde yayalım. Şöyle üzerine kapatıyorum ve bastıralım ki açılmasın. Bir çatal yardımıyla daha rahat olur. Şöyle de göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, hamurlarımın tamamını bu şekilde açacağım. Daha sonra kızartmaya geçeceğim. Her seferinde harcımızı karıştıralım ki suyla kıyma birbirine iyice bulaşsın. Şöyle karıştırın ve bir yemek kaşığı alalım. Tavamızı ocağımıza alalım. 1,5 su bardağı kadar sıvı yağ koydum. Şimdi kızgın yağ içerisine böreklerimi bırakıyorum. Böreklerimizi çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, kızaran böreklerimi alıyorum. Bakın çok da güzel oldular. Yenilerini ekliyorum. Böreklerim servise hazır. Gördüğünüz gibi misler gibi oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Çok güzel şekilde piştiler. Deneyin, pişman olmayacaksınız. Hoşça kalın, takipte kalın.